Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Strateji Geliştirme Dairesi Başkanlığı'na bağlı olarak faaliyet gösteren N on Şehir Araştırmaları ve Teknoloji Geliştirme Merkezi, Balıkesir'de turizmin geliştirilmesi ve şehir ekonomisine katkıları başlığı altında turizm çalıştayı düzenledi. Avlu Kongre ve Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen çalıştaya, konuyla ilgili kurum müdürleri, personel, akademisyenler, sivil toplum kuruluşları ve özel sektör temsilcileri katıldı. Turizm sektöründe nitelikli işgücü, turizm sezonunun uzatılması ve turizm alanlarının artırılması, turistik ürün ve hizmet çeşitlendirmesi ile turist harcamaları ve şehir ekonomisi başlıkları altında dört farklı temada gerçekleşen çalıştayda katılımcılar fikir ve görüşlerini sundular. Turizm konusunda belirlenen temalar etrafında şekillenecek politika, strateji, proje, yaklaşım, işbirliği alanlarının neler olabileceğine dair öngörüler tartışılarak kavramsallaştırılması üzerine yapılması gereken çalışmalar konuşuldu. Hazırlanan çalıştay raporunda, kent turizmin geliştirilmesi ve sürdürülebilirliği konusunda turizm temsilcilerinin ortak çalışmalar yürütülebileceği bir platform yapısının oluşturulması sonucu çıktı.